Ben kendimi şair değil, şair sanıyorum kendimi, kendi kendime kandırıyorum. Teşekkür ederim.
Bir şeyler zannettiğini biliyorum da tam aklıma gelmedi.
Tam bir <laughs> Şimdi söyleyeceğim bunu.
Hazırlanıyor.
İki gözüm. Ah be güzel gülüm, benim iki gözüm. Sensin her sözüm, benim yaşam sevincim. Hani yaz geldiğinde tutuşacaktık el ele. Biz dede ile nine. Gezecektik seninle birlikte. Senin ilaçların ile benim ilaçlarım karışmasın diye isimlerimizi yazardık torbanın üstüne. Bu senin, bu benim diye. Bazen yakın gözlüğü bulamazdım. Kendi kendime kızardım. Niye gözlüğü bulamadım? Bulunca okurdum. Bazen sen şekerleme yapardın. Yaparken de horlardın. İlaçlarını iç diye uyandırırdın. Gülüm bir de bana kızardın. Arada sırada ben de şekerleme yapardım. Bu sefer ben de ilaç içmeyi unuturdum. Ben de hiç horlamazdım. Sadece gözlerimi dinlendirirdim ve uyku kaçsın diye sessiz uyurdum. Bir tanem solmaz sandığım gülüm, hayatımın tek gülü, hayat arkadaşım, çocuklarımın anası, şimdi hangi mevsimdeyiz bilmiyorum. Çünkü sen acele ettin, beni ilaçlarımı yapayalnız bıraktın. Sahi bir tanem, ilaç saatin geçti. Aldın mı ilaçlarını? O bir tane vardı, kalp içinmiş. Güya kalbe iyi geliyormuş. Öbür mavi olan da tansiyona iyi geliyormuş. Diğer yeşil olan da iyi uyku verirmiş. Galiba sen o uykuya iyi geleni içtin. Onun için hiç uyanmıyorsun. Neyse yine bu solak kafam karıştırdı ayları, yılları. Sen gidince gelmeyen yere benim de olmayan kafa iyice karıştırdı hatları. Anlamıyor. Diyorum ki bu man kafaya gitti, gelmeyecek. Gittiği yerden gelinmiyor. Ben de bekliyorum be gülüm. Beni ne zaman çağıracaksın? Hadi çağır da yine gezelim. Seninle birlikte gülüm. Sahi ilaçlarım burada. Kullanmayı unutma. Gönül bahçemin tek gülü. Solmaz ki. Çünkü benim bir tek gülüm. Şair olmazsa şiir olmaz. Şiir olmazsa şarkı olmaz. Şiir yazmaya çalışan, şiir yazını sanan, kendi kendini kandıran hayali şair Metin Özdoğan. Teşekkür ederim.